Kendi mobil uygulamanı veya web siteni yapabileceğin beş güçlü araç. Bir fikriniz var diyelim veya kendi iş yerinizin web sitesini yapmak istiyorsunuz. Bunlar için eskiden mutlaka bir yazılımcıya gereksinim vardı. Artık yok. Kendi başınıza tasarımınızı, yazılımınızı, web sitenizi, mobil uygulamanızı yapabilirsiniz. Nasıl mı? Bu beş araçla. İlk uygulamamız Lovable. Lovable nokta so adresiyle giriyorsunuz. Tamamen prompt yöntemiyle çalışıyor. Yani promptunuzu yazıyorsunuz. O prompta uygun tasarımları size otomatik olarak veriyor. Sol tarafta prompt yazmaya devam ederek istediğiniz şekle getirebiliyorsunuz. Kod yazmadan mobil uyumlu web sitesi yapmanız Lovable'da çok mümkün. İkinci sitemiz Bolt. Bolt nokta new adresiyle giriyorsunuz. Lovable'a çok yakın şekilde zaten birbirlerinin rakibi olan şirketler. Yine prompt yazıyorsunuz. Promptun sonunda size bir tasarım ve bir web sitesi, hatta isterseniz bir mobil uygulama veriyor. Yine sol taraftan promptlar yazarak istediğiniz değişiklikleri yapabiliyor ve son halini verebiliyorsunuz. Üçüncü seçeneğimiz Flutterflow. Daha önce anlattığım uygulamalar teknik bilgisi olmayan insanlar içindi. Biraz daha kontrole sahip olmak istiyorsanız, biraz da teknik bilginiz ve beceriniz varsa sizin için hem iOS hem de Android tabanlı uygulamaları Flutterflow'la rahatlıkla yapabilirsiniz. Flutterflow içerisinde pluginler, entegrasyonlar, diğer kullanıcıların oluşturduğu komponentleri de kullanmanız mümkün. Dördüncü seçeneğiniz şu anda en ünlü olan Cursor. Cursor aslında A I destekli bir kod yazma uygulaması ama günümüzde vibecoding için de kullanılıyor. Yani siz kod yazmayı bilmiyorsanız tamamen prompt yazma yöntemiyle bunu da yapabiliyorsunuz. Bu kendi başına indirebileceğiniz bir uygulama. İster Mac'inizde ister Windows'unuzda indirip kod yazmak için kullanabiliyorsunuz. Neler yapabileceğiniz konusunda Cursor ile ilgili çok büyük düşünebilirsiniz. İçinde ChatGPT'nin bulunduğu kendi kendine kod yazabilen bir uygulama hayal edin. Yani yapay zeka size kod yazıyor, kodları öneriyor, kodları düzenliyor ve arkasından da test ediyor. Beşincisi ve sonuncusu da Claude Code. Az önce bahsettiğim Cursor'a çok benziyor ama terminal üzerinden çalışıyor. Yine böyle biraz kod gibi görebilirsiniz bunu. Cursor'dan biraz daha gelişmiş çünkü hafızası yani context'i daha gelişmiş durumda. Claude Code bağlantıları sayesinde aynı Cursor'da olduğu gibi M C P'leri kullanarak tasarım yapabiliyoruz, tasarımları yorumlattırabiliyoruz, kodları yorumlattırabiliyoruz, test ettirebiliyoruz, mobil uygulama yazıyoruz, mobil uygulamaları marketlere gönderebiliyoruz. Hepsini bunlar yapıyor. Ben bu uygulama yaparken genelde Lovable veya Bolt ile önce bir prototipini çıkarıyorum. Arkasından da Cursor veya Claude Code'a göndererek gelişmiş özelliklerini ekliyorum. Her gün yeni bir yapay zeka aracı çıkıyor ama sizin de bir fikriniz varsa bu beş araçtan fazlasına ihtiyacınız yok. Bence kaydedin, bir gün lazım olur.